Başlattım videoyu.
We are the cutting edge.
Tövbe. Bambaşka ağır silah alayım.
We serve the Khan.
Akrep alayım. Beyza akrep atarız. <clears throat> Videoyu başlattım dedim, konuşmuyorum.
Konuşmayacağım. Böyle video atacağım ben de. Benim stilimde bu.
Lan oğlum doğal ol, doğal doğal.
Tamam işte doğalım, benim stilimde bu.
Kendin neysen onu ol.
Tamam doğalım ne?
Kasma konuşmayacağım, yok küfür etmeyeceğim, yok bilmem ne yapmayacağım diye.
Our battering ram is preparing to advance.
Get into position. Archers, stand ready. Spread out! Spread out! Archers, stand ready.
Our battering ram is advancing.
Kırılmam. He, bütün silahlar tutmuşlar. İyi. Ellerinde çiçekler, bunda bilezikler. Merdivanı dayayım şuraya. Oğlum niye ittiriyorsunuz merdiveni ya?
Our battering ram has reached the gates.
Okçu. O arka taraf full okçu, sefa çıkarsam ölürüm. Aha, nodaçi.
Slaughter them.
Their gate has been destroyed.
Evet. Sanırım kimse yardıma gelmeyecek.
We captured a point.
Geleceğim. Sefa kaçıyorum ben. Kaçabilirsem. Öldün mü? Kaçma ha. Ölme ha. Kaç. Oyun başı 3 kill yaptım lan. Vallahi güzeldir.
Archers, stand ready. Archers, stand ready.
Aa, o ürünü söktüm ben. Yürürken can basma ürününü söktüm. Yürüdüm can bozuyor.
Abi küfredeceğim ama nasıl ölmüyor ya? Nasıl bir bak amına koyun bu ya?
Sakin. Sakin ol şampiyon. Run run run. Çavuşları sür, çavuşları sür. Oha, adam çok vurmuş.
Abi hile var bu herifte ya. Yemin ediyorum bir bok var bu orospu çocuğunda ya.
Daha çok hızlıdır.
Siktiğimin bir tane yayı nasıl kurtuluyor benden 5 defadır ya.
Sefa yay tüfek kaçıyor, Allah Allah sen de.
Kaçamıyor ki na bu kaçamıyor. Kaçamadığı halde öldüremiyorum ben bunu.
Archers, stand ready.
Doğru beye, doğru beye. Adamlar toplanmadan b'ye almamız lazım.
Stand ready.
Aha geldiler. Ne yapacağım?
Archers, stand ready.
Take aim!
Archers, stand ready.
We captured a point.
Spread out and attack.
Oo canım yok.
Order! Raise your shield!
Stand ready.
Take aim!
Archers, stand ready. Stand ready.
Yes, Commander!
Get into position.
Sefa çok iyi gidiyorum. Öleceğim. Ölmeyeyim. Öleceğim. Ölmem lazım. 7 saniye var.
Our team has captured point B.
Go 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 go. Aha, baltalı kargı beni aldı. Yardımcı olun. Lan paladinler. Çağırdım şuradan. Yayın okçular.
Ben pişiriyorum millet yiyor arkadaş ya.
Rush. Rush babeşler rush. Bunda can dost. Bunda can bas. Ne çıkarttım? 10 seviye çıkarttım. Oha 7 kilim olmuş Sefa.
Hurry up!
Understood.
Death or glory! Form up! Yes, Commander. Take position! Take position!
Enemy gate has been destroyed.
Close up! Yes, Commander.
Ulan tam trebuchet atacaktım oraya.
Close up! Stand ready! Position! Spread out! Squad! Attack my orders! Close up!
Koşun lan.
Stand ready! Close up! Form square!
We captured a point.
Koş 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 koş.
Wipe them out! Kill them all!
Ay senin ben oyunuyum bagına sokayım.
Our team has captured
Ben çaldım, ben sıkıntı yok.
Sana demem ya. Herifi hala omzumda göstertiyor anasını satayım nereye at.
<laughs> Omzundaydı.
Yes, Commander.
Omzundaydı Sefa. Geriye attın.
Position!
Muhtemelen sen tuş çalışmadı.
Yes, Commander.
İşte attı ya, atmasa şeyini duydum ya.
Geriye attın yani. Adamların içine atacaksın diye bekledim.
Ben de adamların içine attım zaten.
Duvarları kırmamız lazım. Ne yapacağız?
Kırarlar canım.
Aha, aha. Lan oğlum ya.
Çok uzağa götürürler.
Of of. Bok yoluna gittik.
Yes, Commander.
Yani 9 kilin üstüne bu ölme olmadı. <laughs>
İntikamını alalım o zaman.
Ay, ay. Ulan iyi oynadım ha bu oyun.
Yanlışlıkla nasıl oynadıysa.
Death or glory!
Hacı yanımdakiler iyi oynadı ya. Desteğim kuvvetliydi yani. Şurada. Ben namkanlar, vasalları alayım, dur vasallar. Vasallar level alsınlar. Hadi gençler, come on. Duvar kırdılar mı? Duvar kırılmadı değil mi?
Yo, direkt içeriye daldırdım. Ben dalınca herkes daldı.
Şey, girdiniz mi?
He.
Ya ben de geliyorum o zaman.
Hurry up! Units, assemble! Form up! Quickly now! Get into position!
Allahu Ekber. Ha boşa gitti. Rush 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 rush. Kaçtı lan. Tüh, asist aldım.
My command. Loose! Ready?
10 kill.
Form up! Units, assemble!
Our team is about to capture the final flag.
Get into position! Form up! Volley fire! Form up!
11 kill.
Get into position! Units, assemble! Get into position!
12 kill. Öleceğim Sefa. <laughs> Oğlum alın şu base artık. <laughs> Aa, bir kere öldüm ha. Şu ana kadar oynadığım en iyi oyundu. <laughs>
Our swords thirst for battle.
Evet, videoya katılan arkadaşlara selam söylüyoruz ancak 12 kill'le ben nasıl oha abi nasıl alıyorum oğlum ya? Sefa.
Ha.
Oğlum 12 kill'im var, şuna bak, herkes öldürmüşüm.
Katılımın yok demek.
Katılım 111, şu katılım değil mi? Dur bakayım. Katılım 111.
En sağ.
Yani birimi biraz az kesmişim. 58 birim, ona da fırsat olmadı. Sahibini öldürünce birimler kaçtı.
Değil mi aslında sahibini öldürünce kirli şeylerini de vermesi lazım.